Yeşilin ateşi sarayları yakar.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Omuz omuza, faşizme karşı omuz omuza. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Bağımsızlık uğruna da alkanlara boyandık. Bağımsızlık uğruna da alkanlara boyandık. Karşı omuz omuza, faşizme karşı omuz omuza.
Ali İsmail Korkmaz ölümsüzdür.
Ali İsmail Korkmaz ölümsüzdür. Ali İsmail Korkmaz ölümsüzdür.
Üniversiteler her yer asar. Niye bunlar asmıyorlar?
Hiç mi asmıyorlar? Türkiye laiktir, laik kalacak. Türkiye laiktir, laik kalacak.
Ali İsmail Korkmaz.
Milliyet mensuplarına da istirhamım. Burada herhalde en yakın kurum üniversite. Üniversite yetkilileri ve güvenlik görevlileri. Sizden istirhamım, Atatürk'ün bir posterini getirin, hiç olmazsa bina yukarıdan aşağı asın.
İstanbul'da olduğu gibi bu kez de Eskişehir'de kendi üniversitesinde pankart isteyen öğrencilere özel güvenlik eliyle şiddet uygulandı. Gençliğin sesi susturulmaya, iradesi bastırılmaya çalışıldı. Bu üniversiteler halkındır, gençliğindir. Tarikatları, cemaatleri, gerici siyasal temsilcileri kampüslere sokarak aile yılı adı altında düzenlediğiniz gerici sempozyumlara üniversitelerimizi karanlığa teslim etmenize izin vermeyeceğiz. Bizler gençler olarak anayasal hakkımızı kullanıyor, gerici düzene ve onun uzantılarına karşı sesimizi yükseltiyoruz. Üzerinde düzeniniz batsın, kadınlar yaşasın yazılı bir pankarta dahi tahammül edemeyen zihniyetin karşısında dimdik durmaya devam edeceğiz. Bu pankarttan rahatsızlık duymak, gerici faşist düzenin yanında saf tutmaktır. Geçen gün rektörün özel kalem müdürü Serhat Bey, pankartın asılmaması emrinin doğrudan kendilerinden geldiğini açıkladı. Rektörlüğe soruyoruz. Bağımsız ve bilimsel eğitimin olması gereken bir kurumda yalnızca bir cümleden neden rahatsız oldunuz? Pankartta yazanlar koltuk Mu tehdit ediyor? Rektörün öğrencilere Anadolu Park'ta buluşup soruları yanıtlayacağını söylemesinin ardından bu soruların cevabını tüm öğrenci kamuoyunda vermesini bekliyoruz. Bir kez daha söylüyoruz. Bu üniversitede kayyum rektör istemiyoruz.